Hoş geldiniz dostlar. Bakalım bugün size ne mesajlar var, neler yaşayacaksınız. O kutlamanız var, bakın sevinciniz var. Ödül mü alıyorsunuz? Maaşınıza zam, terfi mi ediyorsunuz? Bekarsınız, evlenecek misiniz? Söz, nişan, yani emeklerinizin karşılığını almak var. Hedefleriniz gerçekleşiyor. Evet, bakın kendinize güveniyorsunuz niyetinizle alakalı. Tabii kolektif olduğu için herkes kendi niyetine göre bunları alsın. Kendinize güveniyorsunuz. Her türlü imkanınız var. Her şey yapabilirsiniz diye. Evet ve o. Bakın bir kaçış enerjisi var. Olduğunuz yerden gitmek mi istiyorsunuz? Belki dinlenmek istiyorsunuz. Belki işinizi beğenmiyorsunuz ya da ilişkinizi ya da birilerinin sizden kaçtığını düşünüyorsunuz. Burada bir kaçış enerjisi var. Bakalım belki tatil yapmak istiyorsunuz. Çok yoruldunuz ama mutlaka niyetinizle alakalı bir güzel gelişme olacak. Emeklerinizin karşılığını almak var. Ve büyücü kartı da diyor ki ben kendime güveniyorum, her şeyi yapabilirim ama biraz dinlenmek istiyorum diyebilirsiniz. Şu an bir hoşnutsuzluk olabilir. Hadi bakalım, hayırlısı.